Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk fajita yapıyoruz. Hazırsanız yapımına başlayalım. Öncelikle bir adet charleston, bir adet kapya biberi doğruyoruz. Ardından bir adet soğanı jülyen doğrayıp kavurmaya başlayacağız. Bir adet tavuk bonfileyi jülyen şeklinde doğruyoruz. Karıştırma kabına alıp sıvı yağ, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon, soya sosunu alıp güzelce karıştıracağız. Daha sonra pişmeye bırakacağız. Soğan ve biberlerimiz çok ölmeyecek. Tavuklar piştikten sonra biberleri ekleyeceğiz. Çok az karıştıracağız ve bu kadar. Tarifin detaylarını açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.